Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler. Benim dışımda kimse güvende değil. İşte Sibel Can'dan tepkilere yanıt. Artan kadın cinayetlerine ünlüler dünyasından da tepki yağıyor. Bu isimlerden biri de Sibel Can oldu. Siz kendinizi güvende hissediyor musunuz? Sorusuna verdiği yanıtla tepki toplayan ünlü şarkıcı sözlerine açıklık getirdi. Semih Çelik tarafından katledilen İkbal Uzuner ve Ayşenur Halil cinayetleriyle Türkiye gündemi derinden sarsıldı. Ünlü isimler de konuyla ilgili tepkilerini dile getirmeye devam ediyor. Semih Çelik tarafından katledilen İkbal Uzuner ve Ayşenur Halil cinayetleriyle Türkiye gündemi derinden sarsıldı. Ünlü isimler de konuyla ilgili tepkilerini dile getirmeye devam ediyor. Sözlerine açıklık getirdi. Bu açıklamasına tepki yağan Sibel Can, sosyal medya hesabından yeni bir açıklama yaptı. Güvendeyimin karşılığı budur. Sibel Can, sözlerine değer verdiğim tasarımcı Amor Gariboviç'in defilesinde değerli basın mensuplarını kırmayarak sorularını yanıtladım. Ben bir sanatçı olarak toplu taşıma kullanıyorum. Konserlere koskoca ekiplerle hareket ediyorum ve her daim planlı ve programlı bir hayatım var. Güvendeyimin karşılığı budur. Bunun aksini söyleseydim, inandırıcı ve samimi olacak mıydı? Diye açıklık getirdi. Manipüle ederek, söylenilen ve anlatılmak istenen şeyi başka anlamlar yükleyerek servis etmek hiç kimseye bir şey kazandırmayacaktır, diyen ünlü isim. Son zamanlarda çocuklar ve gençler üzerinden yaşadığımız travmatik olaylardan dolayı milliyetçi hassasiyetimi en üst noktada, bunu çok iyi anlıyorum ifadelerini kullandı. Gerçekler üzerinden iletişimime devam edeceğim. Sibel Can, sözlerini bir kadın, bir sanatçı, bir anne olarak toplumsal konulara, hele ki çocuklara ve gençlere olan duyarlılığım herkesçe malumdur. Saf kötülüğe karşı hepimizin, herkesin dili sevgi dili olmalıdır. Her zaman gerçekler ve samimi duygular üzerinden iletişimime devam edeceğim. Umarım kadın ve çocuk şiddeti son bulur ve adalet yerini bulur diye noktaladı.
Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler.